Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün P K X'te bilgilendirme videosu çekiyorum. Biliyorsunuz ki uzun zaman üzerinde, uzun zaman öncesinde böyle bir video e, video e, yayınlayacağımı söylemiştim. Bugün e, yayınlıyordum. Yayınlarken arkadaşlar küçük bir sorun çıktı. Bir evde kilitli kaldım ve çıkamadım. Genelde böyle sorunlar olmaz ama oyunun hacker'ını yüklemişler galiba. Hacker sayesinde böyle bir şey yapmışlar. Neyse biz hemen anlatalım. Arkadaşlar oyuna ilk geldiğinizde Oyuna ilk geldiğinizde arkadaşlar böyle evlerden olmuyor. Ben paramı biriktirerek aldım. Böyle evlerden oluyor. Oyuna ilk geldiğinizde böyle eviniz böyle. Arkadaşlar direkt evinize girecek olacaksınız. Girelim. Arkadaşlar şu anda e, bir dakika ben kendi evimde göstereyim bunu. E, şu anda buradan evimi değiştireyim. Ay, ilk geldiğinizde eviniz böyle oluyor arkadaşlar. İlk geldiğinizde eviniz böyle duracak. Ee, giriyorsunuz arkadaşlar. Evin içi bomboş olacak. Tabii ben bu evi yaptım böyle sıfır bomboş. Peki siz bu evi nereden yapacaksınız arkadaşlar? Ben size hemen şuradan bir kameramla göstereyim. Bakın şu ev işaretine tıklayacaksınız. Hatta şu anda tıklıyorum. Buradan gördüğünüz gibi böyle bir şey olacak. Burada böyle şeyler olacak. Bakın bu var mesela, böyle şeyler olacak. Bunları parayla alıyorsunuz arkadaşlar. E, parayı nereden kazanacağım derseniz onları da bahsedeceğim. Böyle buradan evimizi planlayabiliyorsunuz, yapabiliyorsunuz. E, böyle şuradaki kamerayı böyle dik şey yükseltince böyle dik oluyor. Alçaltınca böyle iyice alt oluyor. Şuradaki e, yan şu kısımdan yapıyorsunuz bunu. Ondan sonra arkadaşlar bir de e, şu var. Arkadaşlar bir de şuraya gördüyseniz tam burası. E, buradan buraya tıklıyorsunuz. Hatta şimdi tıklıyorum. E, bu, burası gözüküyor. Onun böyle o, oradaki jetonları birlikte buraya salıncak koyabiliyorsunuz. Trambolin koyabiliyorsunuz. Ben e, bunları yapabiliyorum. Salıncak, trambolin, e, yılanı koyabiliyorum hatta. Böyle arkadaşlar. Bunları da parayla böyle koyuyorsunuz. E, biriktirip e, koyabileceksiniz. Buradan renk tonlarını seçeceksiniz kapınızın. Kapınızın değil, evin yanlarını seçmek istiyorsanız böyle. Evin o kısımlarını seçmek istiyorsanız böyle. Ee, böyle bir şey arkadaşlar. Buradan böyle yapabilirsiniz. Ondan sonra çıkıyorsunuz. Tabii ki eviniz hep böyle elle burada duruyor. Ee, evet arkadaşlar. Ondan sonra şurada küçük bir tele telefonumuz var. Elde, elde arkadaşlar konuşuyorum ellerle. Elde ne oldu? Neden evime girdin?
Aç mikrofonunu kız, videodayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradan bir dakika şu koyu bir renk seçeyim.
Öyle. Efe niye öyle yaptın ki?
Ha?
Efe niye öyle yaptın?
E tanıtım videosu çekiyorum. İlk başta eviniz nasıl olur falan bunları gösteriyorum. Neyse boş versen.
Tamam tamam.
Evet arkadaşlar koyu bir renk de şuradan göstereyim. Buradaki telefona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi burada bir e, şey seçiliyor. Ama arkadaşlar oyuna başladığınızda tabii kendi karakterinizi tasarlıyorsunuz. Ama eğer vazgeçerseniz sonra ben sevmedim derseniz ve siz önceden tik işaretini tıkladınız. Buradan tekrar karakterinizi böyle tıklıyorsunuz. Yüz şeklini tekrar başka bir şey yapabiliyorsunuz. Ama ben başka bir şey yapmak istemiyorum. Benim yüz şeklim neydi? Buydu arkadaşlar diye hatırlıyorum. Buradan böyle saç şöyle bakıyorsunuz aşağı indirerek falan. Bunların bazıları parayla alınıyor ee, arkadaşlar, bazıları şey. Arada sırada yirmi T L yirmi T L geliyor. Ondan sonra arkadaşlar e, hayvan şeyiniz var. Hayvanları da nasıl aldığınızı göstereceğim. Burada arkadaşlarınız var. E, arkadaşlarınızın buradan şuraya tıklayıp e, ismini giriyorsunuz. E, numarasını giriyorsunuz ve buradan arkadaşlık isteği gönderip beraber oynayabiliyorsunuz. Benim de birkaç arkadaşımın. Buradan P K X D bilgilendirme videoları var. E, böyle izleyebiliyorsunuz. Belki İngilizce ama bir şey olmaz. E, şuradan e, iki yüz T L gönderebiliyorlar size. Siz de onlara gönderebiliyorsunuz. Ama ben nasıl gönderildiğini daha bilmiyorum. Neyse. Böyle iki yüz T L gönderiyorlar. Oradan da alabiliyorsunuz. Bu yeni gelen bir şey, böyle çıkartmalar alıyorsunuz arkadaşlar. yüz yetmiş yedi çıkartma var ve bende yirmi tane çıkartma var şu anda. Ee, buradan da fotoğraf yeri var. Buradan böyle çekiyorsunuz. Numaraları nereden bulacağım diye söylerseniz e, hemen göstereyim size. E, burada mesela benimki üç yüz seksen yedi arkadaşlar. Ay, arkadaşlık isteği atabilirsiniz yalnız bana. E, ama ben arkadaşlık isteklerini kabul etmiyorum. Neyse hemen buradan buraya geliyoruz. Burada başkalarının Instagram'larına bakıyoruz. Instagram'ımız var. Fotoğraf çektiğimizde Instagram bakabiliyoruz. Hmm, ala mesela buradan following, buradan böyle başkalarının Instagram'ına e, bak göz atabiliyorsunuz. Evinizi mi de ey, paranızı bayağı biriktirdiniz mi? Evet, eve tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hangisini alacaksınız? otuz bin T L mi biriktirdiniz? Tıklıyorsunuz. otuz bin T L'nin üzerine tıklıyorsunuz ve alıyorsunuz. Şu anda benim e, param ona yeterli değil, biriktiriyorum ama hmm, öyle arkadaşlar. Ondan sonra burada bir tuş daha var. Şu robot tuşu. Ona tıklayınca ışınlanıyorsunuz robotların oraya. Orası evlerde arkadaşlar. Ama evlerle daha bir küçük bir detay daha var. Evlere böyle e, gidiyorsunuz arkadaşlar. Şurada küçük bir ev kulesi var. Ee, bunun içine girebiliyorsunuz. Şöyle buradan da bütün şehre bakabiliyorsunuz böyle. Ee, bunu da söylemiş olayım.
Ondan sonra ışınlanabiliyorsunuz. Eğer ışınlanmak istemiyorsanız buradan da geçebilirsiniz. Buradan da şarkı e, seçebilirsiniz. Bakın şöyle. Şöyle. E, evet buradan böyle açıyorsunuz şarkıyı. Başka bir şarkı istemiyor, istiyorsunuz. Oraya tıklıyorsunuz. Buradan şarkılarınızı seçiyorsunuz. Poz verme de var. Buradan seçebilirsiniz. Evet, ben oradan gitmek istemedim. Buradan gitmek istedim. Eğer buradan böyle duyarsan geriye atar seni.
Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care about the weather, let it rain.
Ama burada duyarsan ileri doğru kendi gider. Buraya geliyorsun arkadaşlar. Burada böyle suya giriyor biliyorsunuz. Tabii köpek, köpeğiniz dışarıda kalıyor ya da kediniz. Ee, köpek ve kedinin nasıl alındığını söyleyeceğim. Bunların üzerine binebiliyorsanız buradaki herhangi bir şeyin böyle. Burada çıkartmalarımız var. Şu çıkartmaları da göstereyim. İyi, o çıkartmaları bir dakika rengimi değiştireyim. Şuradaki çıkartmaları da göstereyim. Arkadaşlar bakın buradan da böyle ağlama çıkartması, üzgünüm, mutluyum. Böyle böyle çıkartmalar gönderebiliyorsunuz. Unicorn'un üzerine falan da e, binebiliyorsunuz. Evet, hatta şu anda Meyroş da girecek oyuna. Neyse.
Ha, geliyorum abla.
Arkadaşlar Meyroş'um şimdi değil. Burası ışınlanma yerimiz normal. Meyroş! Evet arkadaşlar burada küçük bir robotumuz var. Zıplaya zıplaya kenardan gelebiliyorsunuz. Geliyorsunuz elmaya tıklıyorsunuz. Buradan oyun oynayabiliyorsunuz. E, hatta sizinle küçük bir örnek yapalım. Saniyeniz var. Saniyede bakın yukarıdaki istediği meyveleri topluyorsunuz. Hatta arkadaşlar göstereyim şuradan size. O da şu anda topluyor. Kazalım arkadaşlar böyle. Ağlayalım. Buradan böyle yapabiliyorsunuz. Bu bayağı uzun süre arkadaşlar. Buradan bunları böyle topluyorsunuz. Arkadaşlar. Böyle hemen şuradan böyle küçük bir kazanıp geliyorum ben. Arkadaşlar böyle bırakıp gidiyorsunuz böyle bunları da.
P K X D'de acaba değil
Ee, ondan sonra birazdan elle şimdi yapıyorum.
döndürelim.
Tamam. Arkadaşlar buraya tıklıyorsunuz. Collect diyorsunuz.
Sorta like the suspect, sorta like you gotta get it, sorta like it's not a riddle.
Evet, oku takip edip gidiyorsunuz. Buradan paramı kazandım. bin dört yüz kırk sekiz T L'm oldu. Buradan böyle topluyorsunuz.
Lyrically, I'm such a swordsman.
Bu okulu göstereceğim şimdi size.
Sorta like the suspect, sorta like you gotta get it, sorta like it's not a riddle.
Okula giriyorsunuz arkadaşlar. Buradaki e, dolapları açabiliyorsunuz teker teker böyle. Ee, teker teker gördüğünüz gibi.
Sometimes,
Ondan sonra buradaki kıyafetlerin yanına gidip böyle üzerine tıklayıp girebiliyorsunuz. Şöyle. Ya Meroş. Böyle yapabiliyorsunuz. Bu sınıf işte e, bazı kişiler var sınıfta. Ondan sonra buralara falan giriyorsunuz, bakıyorsunuz arkadaşlar.
sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care About the weather, let it rain.
Bunların yanında da kıyafetler var. Yanına gidip tıklayıp yanına gidip tıklayıp Bakabiliyorsunuz. Evet, şimdi buraya bakıyoruz.
Sometimes
Burası nereydi? Burası e, ayakkabıcı şapkacı.
Senin evin nerede?
E, buradan parayla satın alabiliyorsunuz.
Senin evin nerede?
Yanına gidiyorsunuz, tıklıyorsunuz. Burada bin beş yüze alabiliyorsunuz.
E, bu mu?
E, iki bin olan böyle bazı fazla paralara e, bunlardan alabiliyorsunuz.
Bazen karıştırıyorum öyle o yüzden.
Arkadaşlar.
La.
Evet arkadaşlar, burası da böyle, buraya girip buradan alışveriş yapabiliyorsunuz. Buradan da şapkalara bakabiliyorsunuz. Orada olan şapkalar. Evet, şimdi hayvan nasıl alınır? Burada zaten gösteriyor. Buradan kutuyu alıyorsunuz, büyüyor ve hayvanımız çıkıyor.
Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we
Evet.
Gidiyoruz buraya arkadaşlar.
together and as long as it's clever, I don't care
İstersen benim
Giriyoruz. Buradan hayvan çıkartma şeyinden
about the weather, let it rain.
istersen benim eski
kaç T L?
Me and my conscience had a
üç bin beş yüz mü?
küçük evimi yapabilirim.
Benim yok.
talk today.
Ondan alamıyorum.
Told me when I see the trouble, better walk away.
Bunlardan şu anda benim.
Wait, sometimes you gotta space out.
Ben alamıyorum çünkü param yetmiyor arkadaşlar. Ondan sonra e, buradan bakabiliyor, alıyorsunuz onları.
Sometimes you gotta change route.
Ben
Sometimes
Gittikçe hayvan çıkıyor.
şuralara da gidelim. Gel beni takip et.
Buradan da hayvanınız susadı mı e, su verebiliyorsunuz. Buradan hayvanınız için alışverişler de yapabiliyorsunuz.
it's gorgeous.
Bunu da söylemiş olayım.
Bak şuraya da bak.
Süre dolana kadar hayvanınız e, bitmiyor ve biraz büyüyor şu anda hayvanım. Ve buradan çıkıyoruz burayı da öğrendiğimize göre. Arkadaşlar.
As we together and as long as it's
İstersen gel yap.
Biraz da bu arada sesim kısık, e, az geliyor olabilir.
Tamam.
sorta like the suspect.
Arkadaşlar buradan geldik.
Eski evimi yapıyorum
E, burada
Sorta like you
şimdi.
kuaför var.
gotta get it.
Buradan saç stilinizi değiştirebiliyorsunuz.
Sorta like it's not a riddle.
Telefon kısmından da değiştirebiliyorsunuz ama neyse, burada birkaç saç stilleri gösteriyor.
Lyrically, I'm such a swordsman. Sorta like the suspect. Sorta like you gotta get it.
Geliyorsunuz böyle tık yapıyorsunuz. Bazılarını parayla böyle, bazılarını bedavaya alabiliyorsunuz.
Sorta like it's not a riddle.
Mesela Ella'nın şeyi kızı.
Sometimes,
Ondan sonra arkadaşlar bu pizzacı da e, bir oyun.
wait.
Hemen bu pizzacıyı da göstereyim sizlere. Bu pizzacıdan geliyorsunuz, pizza alabiliyorsunuz böyle. E, ondan sonra oturabiliyorsunuz arkadaşlarınızla. Yiyorsunuz, kalkıyorsunuz, böyle bir şey burada. Buradan da pizza şeklini atabiliyorsunuz arkadaşlarınızla yemek için.
Şuraya da bakalım.
Gördüğünüz gibi orada oralar diğer taraftan da alabiliyorsunuz. Buradan start deyip e, oynayabiliyorsunuz. Ondan sonra bitirdiğinizde collect diyorsunuz ve paranızı alıyorsunuz yine.
Sizin evinde su yapabilir miyim kedime? Ay şey unicornumu.
Ondan sonra arkadaşlar şöyle bu kısımların mekanlarını gezdik mi? Şurası da kaldı arkadaşlar. Burayı da gezelim be.
Yani sizin evde su yapacak.
Arkadaşlar burası küçük bir konser yeri. Burada istediğiniz gibi şarkı açıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, siz burada şarkıyı açmayınca bu böyle. Ama giriyorsunuz. Bu da yeni gelen bir şey. Şarkıyı açınca bir anda partiler şey oluyor yani şarkınızı aç.
Dırırın dın dın dın. Ve arkadaşlar bu yanlardan da bunlar çıkıyor. Arkadaşlar şimdi inelim.
Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care about the weather, let it rain.
Dondurma mı çekti canınız? Buraya geliyorsunuz robotunuzun yanına on T L'ye dondurmanızı alıyorsunuz. Yine oturuyorsunuz. Hop yiyorsunuz arkadaşlar ama on T L'ye, yani diğeri pizza gibi bedava değil.
Me and my conscience had a talk today. Told me when I see the trouble, better walk away. Wait,
Değiştirmedi,
Şuraya
sometimes you gotta
değiştirmedi.
arkadaşlar başka bir şey göstereceğim.
space out. Sometimes you gotta change route.
Buraya içecek var gördüğünüz gibi.
Sometimes
Buraya tıklıyorsunuz içeceğinizi. Aldık, benim yirmi T L'm gitti, yirmi T L'm geldi. Neyse bu içeceği arkadaşlar alıyorsunuz böyle. İçince bakalım ne olacak merak ediyor musunuz?
it's gorgeous.
İçiyoruz ve çok fazla zıp-, uzağa zıplayabiliyoruz artık. Evet arkadaşlar bakın bu dönen şeyin kenarına atlayacağım mesela.
Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care about the weather, let it rain.
O gelerken buraya doğru atlamayı deneyeceğim.
Sorta like the suspect.
Neyse arkadaşlar işte böyle böyle yukarı çıkıyorsunuz.
Sorta like you gotta get it. Sorta like it's not a riddle. Lyrically, I'm such a swordsman.
Arkadaşlar yalnız o meyveleri almayın, orada yarışan kişiler lazım olabilir.
Sorta like the suspect. Sorta like you gotta get it.
Bu içecekten başka yerlerde de olabilir. Şimdi
Sorta like it's not a
Olmadı.
buraya gelelim.
riddle.
Robot en güzel. Burada da bu robotta da iki oyun var.
Sometimes,
Tam olacaktı ama ya.
Küçük bir e, şey var. Burada da mega kutu var. Hala bu arada yukarı zıplayabiliyorum böyle. Hop hop şuraya çıkmak istiyorum.
wait.
Böyle böyle ama artık geçtim. Neyse buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan e, topladığınız şeylerle yukarıdaki biletlerle hemen ok işaretiyle göstereyim.
Ben yaptım. Ama gözükmedi amacı.
Şöyle gö- gösterdiğim gibi yukarıdaki biletlerle e, alışveriş yapabiliyorsunuz. Şuradaki kısma tıklıyorsunuz. E, şöyle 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 e, yaparak bir şeyler alabiliyorsunuz. E, buradan da arkadaşlar bunun arkasında özel bir mega kutu var. Ben bunu açmıştım. Şimdi buradan da çıkalım. E, bu bunları nasıl kazanıyoruz?
Öyle değil, bay bay.
Buradaki oyuna girerek arkadaşlar. Hayvan saymacı oyunu. Ondan sonra arkadaşlar burada da Crazy Run var. E, yarış arkadaşlar. Gayet güzel. E, buradan da ona girip yarışınızı oynayabilirsiniz. Arkadaşlar her şeyi anlattım bence. E, bence bu kadar. Bugünlük bu kadar. Zaten biraz da boğazım ağrıyor. Öpüyorum. Bay bay.